Başladım.
Bir dakika lan, hayır gitmeyin.
Kan sesi ol, kan sesi ol, sesi ol. Ve gençler şu şansa bakın. Şimdi bu ilk başta ben diyorum ki buradan taşlarda kaldırayım. Ondan sonra arkadaşım diyor ki kanka ağlı karşılığı git diyor. Ve öyle bir şey oluyor ki izleyin. Şimdi buradan gidiyorum bir trambolin. Biz burada diyoruz ki oha. Ondan sonra şimdi tekrar izleyin. Şimdi buradan diyoruz ki oha oha. Burada bayağı bir çıldırıyoruz. Gördünüz zaten. Burada diyoruz ki olmaz be, burada gözükmüyor. Ondan sonra burada bir tane de burada öyle bir çıldırıyoruz ki. Şu an adamın kartını mesela on dakikada gideceğime otuz saniyede gittim. İlk başta dedik ki burada da olur mu, olmadı. Şimdi gençler bu oyunda olma ihtimali yüzde sıfır nokta bir falan. Öyle bayağı bir nadir, bize de denk geldi. Ve aşağıdan kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.